Ay.
Ay uykum geldi.
Ay, uykum geldi ya. Zenginlik gibisi yok.
Fakirlik gibisi yok. Çok fakirim.
Ah, akşam olmuş. Çok zenginim be. Ya şu, o kadar artık çok fakirleşmeye başladım. Şu kadarcık babam kaldı. Ah. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu desenlerden çoğu bu ev, bu ev, şu tarla, şura ve bay-, Türk bayrağı, e, Türk bayrağı şu ve e, şu Elif ve Arda tarafından yapılmıştır. Bu be, bunu ben, bunu ben, bunu ben, bunu ben, bunu ben yaptım arkadaşlar. İyi seyirler. Ay çok zenginim ya.
Ay çok fakirim.
Bugün televizyonda ne varmış? Yine yok, hiçbir şey yok.
Fakire gideyim. Ay zengine gideyim bari.
Oh. Neyse ya, çıkayım ben de.
Ay. Of. Zengin.
Efendim.
Televizyonundan film izleyebilir miyim?
Sen niye kafana kask taktın?
Çünkü ben fakirim o yüzden. Kafam üşümesin diye.
Hey. Hey.
Televizyonundan bir şey izleyebilir miyim?
Efendim?
Televizyonundan bir şey izleyebilir miyim?
Hayır. Dur.
<laughs> Tabii ki de.
Evine git çabuk. Ve kapı zilini çalmadan bir daha benim evime girmeye çalışma.
Tamam.
Yere mi atladı lan o? Neyse.
Ölmüşüm ben. Bayılmışım.
Oh, onun evini trolleyeceğim. Ve akşam olur. Ha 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 ha. O evinin kapısını kapatıyor arkadaşlar. Ben de onun evini trolleyeceğim. Belki patlatırım. Hua polengo polengo.
Ama patlatma.
Ah, ayağım acıdı, neyse.
Bari burada oturayım.
Evinde o. Oh, şöyle gidelim.
Evimin önü yok.
Allah. Arkadaşlar. Örümceği öldürdüm.
Hı? Ben iki dakikalık bir yere girmişim.
Şöyle gidelim. İyi akşamlar fakir.
İyi akşamlar.
Şu fakiri hiç sevmiyorum. Şey ya, bence iyi misiniz?
Gireyim şöyle. Hepsini alayım, hepsini.
Arkadaşlar hileyle trolleyeceğim.
Ay, evimin kapısını kapatmayacağım bu akşam.
Ha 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 ha. Şimdi bana ne? Şimdi e, çok kötü olacak trollemek. Ha ha ha. Ha ha ha. Ha ha ha. Uyuyor mu acaba? Çok ses çıkarıyor bunlardan.
Ama zil yok.
Sessiz ol. Bu nasıl horlama ya? Ha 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 ha. Ha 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 ha. Fakir. Görüyorsun sen şimdi. Ha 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 ha. İyi bir ama intikamımı aldım. O da benim evime vurmuştu.
Uykum zaten artık bitti. Ay, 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 sabah olmuş.
Sabah olmuş ya.
Ah. Aha, çok komik olacak. Günaydın, günaydın fakir.
Günaydın. Evimin kapının... Aa! Ne olmuş aman Allah'ım.
Ha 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 ha.
Aman Allah.
Ha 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 ha.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Aman aman Allah'ım. Niye böyle olması gerekiyor?
Ne oldu? Ne oldu fakir?
Kesin sen yaptın. Kötüsün çünkü sen.
Hayır, ne oldu?
Evimin kapısı. Akşam bu zombiler beni yiyecek.
İlginç. Evet arkadaşlar. Yalan söylüyor olabilir.
Ben yalan söylemem işte.
Hiç mi?
Hiç söylemem yalan ben. Ben yalan hiç söylemem ki.
Ar-
Ben yalan, yalan. Sen beni kandırmak için yapıyorsun.
Arkadaşlar yalan söylüyor. Ben hiçbir şey yapmadım.
Yaptın.
Yapmadım.
Yaptın. Evimin kapını. Sen hiç görmedin mi evimin kapısını? Sen görmedin mi? Görmedin mi?
Aa, Creeper.
Görmedin mi?
Aha.
Evimin kapısına baksana. Nasıl kötü, kötüce. Zengin. Zengin. Senden bir intikamımı alayım. Göreceksin sen.
Ha ha ha. Arkadaşlar ağlıyor.
Sen, sen göreceksin.
Gördüğünüz gibi ağlıyor. Aga be.
Zengin. Kapım yok zengin. Zengin. Zengin.
Ha ha ha.
Senden bir intikamımı alayım, göreceksin sen.
Güzel evim gitti, mahvoldu.
İki kapısını kırdık.
Bu ev benim için çok değerliydi.
Ah.
Zengin.
Ah, ses geldi.
Ah, ses geldi.
Evimizin içinde. Ah.
Zengin!
Ah.
Gel bakayım sen. Zengin ne yapıyorsun?
Ne oldu Elif? Ne oldu Elif?
Benim evimin kapısı yok.
Nasıl yok?
Bir tane kapısı yok.
Bakayım.
Gitme. Senden hiçbir şey beklemiyordum.
Bakacağım. Ne? Oha. Neyse onu arayayım. Kapın, kapın var mı?
Gitme. Gitme.
Gideceğim.
Gitme. Artık
Tamam. Tamam. Bari şurayı yapayım. Bir tane kapın kapı lazım sana.
gerek yok. Gerek yok.
Tamam.
Sen gelme. Neredesin?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Elif'in de yanına gidelim.
Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın.
Bakın Elif de burada. Bence çok güzel bir şey oldu. Çok güzel oldu Zengin Fakir. Devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. De daha çok Minecraft videosunun e, gelmesini istiyorsanız bu videoyu toplam dört like atarsanız devamı gelecektir arkadaşlar.
Evet. Zıplıyorum heyecandan.
Abone olup like atmayı unutmayın. Açıklamayı verdiğim kanalda abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.
Bye.